E, hayvan sevildiği yerde kalır. Ay baksana hepsi uyuyor.
Bizim okul hayvanat bahçesi.
Ha. Hatice şu beyaz çok tatlı. Ay gözünü açtı bana bak. Ay gene.
Al paramı.
Vallahi kafamıza gelecek. Üsküdar sahili buradan daha yakın. İnşallah. Manzara şöyle tam alayım. Hatice kafamıza bir şey gelmeden. Sen balık mı bekliyorsun orada? Bak balıkçıların yanında balık bekliyor. <laughs> Kaçtı mı? Yok kaçmadı kız orada.
Öyle bakıyor.
Bu da tam sahil kenarında camimiz.
Evet, görüyorsun. Anlatmaya gerek yok. Görüyorum. Ay hamile.
Ama var ya çok tatlı. Maşallah karnı da dolu dolu Hatice. Yakında yavrulayacak herhalde.
Ay bir sürü var karnında.
Burası da Üsküdar'ın meydanı. Oturalım mı? Daha sonra mı yapalım alışverişimizi? Biz şimdi bugün buraya geldik. Hem sahil yürüyüşü yaptık. Hem bugün buranın pazarı var. Bir pazar alışverişi yapacağız. Sonra da Allah'ın izniyle evimize gideceğiz.